Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün One Man Squad'ım. Ee, kendimiz One Man Squad güzel bir yargı dağıtmaya çalışacağız arkadaşlar. Erangel veya Livik girmeden önce arkadaşlar şöyle güzel bir tane WoW atalım diyorum, böyle sağlam. Arkadaşlar ben çok fazla One Man Squad kasmıyorum. Yanımda bir tane daha olacak. Şimdi bakalım, bir kontrol edelim kimler varmış. Bir dakika beyler. Ha. Seyircim ama arkadaşlar onu çağırmayacağım. Orospu çocuğunun tek ediyorum buradan. Bakın izliyorsa sen tabii piçsin. Bak bu neden zamanında unuttuysa arkadaşlar bu videoyu şimdi yükleyeceğim. Bakın maç giriyoruz. Millete hile diyor. Bana hile diyor arkadaşlar. Yani ben bu durumdan çok rahatsız oluyorum. Mermi atamıyor diye millete hile diyor. Yani ben hiçbir şey demek istemiyorum. Ha, şerefsiz de oyundan çıktı. Ben buradan sana sesleniyorum Cimo. E, oyunda gel karşılaşalım. Mermi atamazsın. Milletin yemin demeyi kes. Yoksa ben seni yemin ederim çok kötü yapacağım. Ee, diyeceklerimi dedim arkadaşlar. Hadi o zaman maçımıza geçelim. Ben böyle bir şey buldum arkadaşlar. Oynanıyor. Güzel bir şey. Bundan sonra bir tane daha WoW atalım arkadaşlar. Ondan sonra bir adet daha WoW atalım. Bu, bu videoda tam üç adet WoW göstereceğim size. Bu modlar bence gayet eğlenceli modlar. <laughs> Ee, onun haricinde arkadaşlar yorumlara yazdığınızda bol bol yorumlarınızı okuyacağım tabii. Atarsanız o da. Abone olup like atmayı unutmayın bakın. Sizler için yani video çek video arıyorum arkadaşlar, konsept arıyorum. Öyle geziniyorum, tozunuyorum ama ben yani gameplay'den başka bir şey bulamıyorum. O yüzden hakkınızı helal edin arkadaşlar. Arkadaşlar eğer kanal elli abone olursa dediğim gibi üç ay içerisinde yüzümü göstereceğim. Artı size arabamın, yani benim arkadaşlar bir tane de arabam var. Çok sevdiğim. Bu arada araba hayırlı olsun yazanlar için çok teşekkür ediyorum, işten yazanlar için. Ee, onu da göstereceğim, markasını, her şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Yani eğer elli abone olursak yani gizliliğim falan kalmayacak. Ananı sikeyim. Anneni siksinler seni. Orospunun evladı, amını götünden sikeyim. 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 Ananı sikeyim. Beyler ekmek çıktı. Ekmek çıktı. Ananı satayım. Kanka ses açacaksın mı? Kanka sana bir şey diyeceğim, sen bunu bilmiyorsun, ben şu an kayıttayım.
İyi.
Ya şu orospunun evlat T R Cimo'ma çok sinirliyim.
Bak şimdi ben videodaydım. Videoda bunu anlattım bu arada. Sana şimdi bir daha anlatayım. Cimbom tamam mı? Onunla bir maç attık. İkide bir bana hile diyor. M dört U M P girdik. Rakiplere hile diyor. Şerefsiz. Bak şimdi ben videoyu yayınlayacağım. Bir üç tane gameplay atacağım. Tamam mı? T R Cimbom bunların hepsini tek tek duyunca bakalım ne tepki verecek. Cimbom mermi atamıyorsun diye bana ve milleti hile demeye hakkın yok oğlum. Mermi atamıyorsun diye milleti hile deme. Ay T R Cimbom millete mermi atamıyorsun diye milleti hile diyemezsin. Mesela tamam ben mermi atabiliyorum ama millete hile dediysen bir bildiğim vardır benim. Ya gizli V P N'dir ya da oyun gerçekten hiledir ama oyun, oyun kördür. Anlıyor musun? Ama böyle millete hiç hile olmadan, milleti tanımadan hiç hile... Bir sus! Sözümü kesme piç! Seni sikerim bak. Eğer millet tanımıyorsan etmiyorsan hile ya da V P N demeyeceksin. Tamam mı? Şimdi yol al hadi. Arkadaşlar bu arada Shorts'u yayınlayamadım. Shorts'ta daha çok böyle gameplay'lerin falan şeyleri var. İstek atıyor orospu çocuğu. Gel sen de bir birebir atalım ilk önce. M dört kaymasız. Ağzına. Ee, birazcık eline vereceğim senin ama kusura bakma. Vay. Anan. Ya sıkıntı. Ben ince kombine geçtim. <laughs> Zor mermi atar. Ananı sikim. Amın evladım. Abi duvar oynama.
İyi, hatasını anlamış orospu çocuğu. Abi niye bu kadar toksik oynuyor? Ananı sikeyim. Hiçbir zaman. <laughs> Amına. Sikim. Orr. Hatasını anlamış bu T R C mon piçi. No, ne?
Ha gayret.
Işınlandı. Işınlandı. Beyler ışınlandı. Beyler hocam. Bak şimdi ben bir tane ince kombin getiririm buraya. Oo. What?
Abi mermi.
Kendine demiştir değil mi? Yoksa ben onun ağzına sıçarım biliyorum.
Kurşunlanmadıysam ben neyim? Hayır. Ya.
Bu son. <laughs> Yemin ederim sondaki olaya çok fazla güldüm ya. <laughs> Ay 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 ay. Orospu çocuğu anlamış hatasını. Aynen öyle. Bak ne yazdıklarını sen tek tek okuyayım. Tamam pardon, bir daha yapma, bir daha yaparsam orospu çocuğu olayım, bir daha yap yapayım yüzümü atacağım sana. Ananı sikeyim. Beyler bakın yine yapsın, ben senin yüzünü alacağım. Gideceğim YouTube'a paylaşacağım amına koyayım. Asiktir bak bu daha güzel. Hazır çek de biraz oynayak. Tamam. Bekle ben bir ses kapatacağım, maçı başlayacağım ama. Arkadaşlar şey yüzü gösterecekmiş. Ee, adı neresi desem.
Buralar direkt bak. Baby seninle ben odamı çekilmem.
Bence yüzünü atayım mı sizce beyler, yoksa bende mi dursun? Bunu yorumlara bakın. Yorumlarda belirtin arkadaşlar, her şey size bağlı. Yani ben bana sakıncası yok. Yani ona da sorarım, o da bir şey demez büyük ihtimalle.
Paylaşırım yani, sıkıntı yok. Artık yüzünü gösterdim mi kabullensin amına koyayım. Kanka bizim bir numara bot. Bir numara bir numara bot bizde. altı x var mı? Onları ben bu modu dün ben dünden bir kere falan oynadım ya. Abi en kötü skoplar var burada da ya. En iyisi dört x yani. Önümde. Onları sikim karşı sağlam. Oğlum. Ananı sikeyim tekli de. Abi ben başlıyorum. Siz bittiniz, ben o silahı çekeyim mi? Kanka. Bunlar çok kişiye bulaştı. Hayır hayır, ben şimdi hangi silah çektim biliyor musun? S on iki K. Ay. Ee, ölsene pezevengin oğlu. Amını götünden siktim. Ya ebesini siktimin botu ya yatmış ya. Mal. Orospu çocuğu. Gördüm. Amın evladı seni. Bunlar amın evladı bu arada. Amın evladı amını götünü siktimini. Ananı sikim. Amına koyayım ya. O kili çalmasaydın iyi olurdu.
Ya çalma! Yeter ya. Oğlum bak videoda izleyin, kaç tane kaç tane kill çaldığını bana yorumlarda yazacaksınız. Sana görev kanka. Sana görev veriyorum bak. Kanka bak bana gidiyorsun bu videoyu paylaştıktan istediğin bir saat sonra falan ya bana bütün videoyu izliyorsun, kaç tane kill çaldığını bana gelip söylüyorsun ya da yorumlara yazıyorsun, yoksa ağzına sıçarım. Ebenin amı. Orospu. Yani kilimin yarısını çalmışsın. Ben böyle bir şerefsizle ben böyle bir dürüst birini görmedim yani. Ben şu an çok sinirlenmedim mi kanka? Size nane yedirttim ben artık. Bak sen bu setin anlamını biliyorsun. Beni lobide bekleyin. Anlarsın şimdi. Maçı başlat kanka.
Ananı siktim. Anneni götten siktim şimdi seni. Orospu'nun evladı. Anneni götten şimdi siktim seni. Nerede o? Orospu'nun evladı. Senin var ya amını dilini siktim. Orospu'nun ne? Senin amını dilini siktim. Orospu'nun çocuğu. Senin amını dilini yaran hepsinin nikahını ben babaannesini kucakla sikim. Orospu'nun evladı. Senin amını dilini babaannesi kucaklayarak yatakta sikerim. Orospu'nun çocuğu. Senin var ya yarrağını daşaklarınla sikerim. Orospu'nun evladı. Senin amını var ya o anneni var ya sündüre sündüre yatakta sikerim seni. Orospu çocuğu. Amına kodum. Amına kodum. Amına götünden siktiğim. Amını götünden siktiğim. Amını götünden siktiğimin evladı seni. Amını götünden siktiğimin evladı seni. Ne oldu lan? Amını götünü siktiğimin evladı senin var ya amını. Çıktı mı lan orospu? Ha, şimdi ben senin ağzına sıçmadım mı? O- Kanka sen karışma, gel T R Cumhur'um seninle bir birebir atalım senin ananı s- Anca orada pusarak kit bas lan ezik.
Ne?
Senin şimdi ikimizin... Seni siktim şimdi. Seni siktim, bana çok kötü bir bulaşma yaptın sen. Seni şimdi siktim. Kanka. Kanka. Ben başlıyorum. Uyarıyı sen yaparsın artık Cimbom'a. Amını götünden siktimin ezi. Anca orada pusarsın. Amını götünden siktimin ezi. Amını götünden siktimin evladı. Ne orada pusuyorsun lan? Şerro evladı, amını gidininden sikerim senin orospu çocuğu. Amını götünden siktimin evladı seni.
Dostlarım. Lan işte benim bakımda.
Amını götünden siktim. Amını böyle götünden sikerim işte senin. Orrrr. Bunun çocuğu seni.
Bir numaraya sinirlendiğim için benden çıkabilirim. Bir numaranın götünden
Bir numarayı sinirlenmediğimden değil. Anca orada amını dilini siktiğim gibi anca orada pusuyorsun. Yarrağımın botu seni. Arkadaşlar biraz fazla küfür etmiş olabilirim.
mesela
Bundan dolayı kusura bakmayın ama bunun gibi orospu çocuklara haddini bildireceksiniz.
ben bir var. Sen raşçı.
Ananı sikeyim. Lan salak. Gelmiş diğeri de amına koyayım. Amına koyayım, niye söylemiyorsun lan piç kurusu?
Ne belə cındırlıysan? Normal oyunu oynayamır. Peyşərlər.
Benim takım arkadaş durdu.
Gelin lan bir.
Orospu çocukları bana bir tane tava verin. Bana bir tane tava verin şerefsizler. Bana tava verin. Ananı dilinden sikerim bak şimdi. Orospu çocuğu video kaydındayım, benim asabımı bozma. Video kaydındayım diye çok küfür etmek istemiyorum. Bak benim ağzımı açtırtma. Tamam mı? Senin sikerim. Video kaydında olmasaydı sana ana avrat söverdim bak. Dua et ona.
Benden korktu kanka.
Senden korktu çıktı bak. Sen ne yapıyorsun abi? Hadi lan. Lan ben senin abini ben şuna bir bak. Gel. Gel şuraya.
Senin de işte bu yüzden oynamıyorum. Hemen de maçtan çıkıyorsun karı gibi abi. Senin işin gücün karı gibi trip atmak, bir de maçtan çıkmak. Ben senin dilini anladım. Senin işin gücün karı gibi trip atıp maçtan çıkmak. Ben senin dilini anladım oğlum. Sen ancak karı gibi çıkıp trip atacağım. Ben senin dilini anladım T R'cim o. Senin gibi eziklere ihtiyacım yok. Hadi siktir git şimdi. Buradan hemen atabiliyoruz mu gül? <laughs> Ha, efendim ses aç. Ne var lan karı?
Bir dakika. Bir dakika. Kanka seni iki dakika takımdan atacağım, kusura bakma. Ne var lan karı? Ya bir siktir git, yalanını siksinler senin piç kurusu. Salak ya amına koyayım ya. Yalana bak amına. Amına dilini siktim yalancısı ya. Yemin ederim bunun kadar güzel bir yalancı görmedim ya. İşte yok telefon açık kan. Ben bir yere gittim telefon açık kalmış diyor. Amına koyayım, mermiyi nasıl attın o zaman? Çeksene şu orospu çocuğunu lobiye. Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Mermiyi nasıl attın o zaman? Orospu çocuğu, bizi nasıl vurdun o zaman? He? Piç kurusu. Yalanını siksinler senin. Amını dilini sikeyim. Mermiyi nasıl attın o zaman bize piç? Yalanını siksinler senin. Orospu çocuğu yalancıya bak amına koyayım. Ben yalancılarla mı arkadaşlık kuruyormuşum ya?